Merhaba arkadaşlar, bu videoda günümüzde çok sık sorulan bir soru üzerinde duruyoruz. Her şey kaderimde yazılmışsa benim ne suçum var? Risale-i Nur eserlerinden kısa bir cevap vermeye çalışacağız. İşaretül İcaz'dan bir kısım okuyacağız. Önce külli irade, cüz'i irade meselesini iyice anlamamız gerekir. Abd yani kul, insan bir ağaç gibi bütün bütün ıstırar ve cebir altında değildir. Yani mecburiyet ve zorlama altında değildir. Ağaç kendi üzerinde yapılan fiillerde herhangi bir tercih etme hakkı yoktur. Ancak insan öyle değildir. İnsanın elinde küçük bir ihtiyar yani tercih etme serbestliği vardır ki biz buna cüz-i irade veya cüz-i ihtiyarı diyoruz. Cenab-ı Hak ve Hakimi Mutlak o zayıf cüz-i iradeyi yani tercih etme serbestliğimizi irade-i külliyesinin, kendi külli iradesinin, geniş iradesinin taallukuna yani o işle alakalanmasına bir şart-ı adi yapmıştır, bir şart kılmıştır. Bunun anlamı nedir? Yani manen der, ey abdim, ey kulum, ihtiyarınla, kendi serbest iradenle, hür iradenle hangi yolu istersen seni o yolda götürürüm. Öyleyse mesuliyet, sorumluluk sana aittir. Çünkü tercih eden sensin diyor. Evet, şimdi biz aslında cüz-i irade noktasında başlangıçtaki soruya cevap vermiş olduk. Şimdi bir hakikati daha öğrenmemiz gerekiyor tabii. O da nedir? İlim maluma tabidir. Malum dediğimiz şey kelime manası olarak bilinen şeydir. Biz günlük hayatta bu tabiri kullanıyoruz aslında. Mesela biz organlarımızın yerini, nerede olduğunu diyelim biliyoruz. Bu malumdur işte. Bilinen şeydir. İlim ise maluma göre zihnimizdeki bilgidir. Malumun vaziyetine göre ilmimiz şekillenir. O zaman ilim maluma tabidir diyebiliriz. Malum ilme tabi değildir de diyebiliriz tabi. Bunun tam tersi olarak, bu hükmün tersi olarak yani buradan çıkarılacak sonuç. Şimdi bunu bir örnekle açıklamak gerekirse dünya güneş etrafında dönüyor. Bu malumdur. Onu bizim bilmemiz ilimdir. Fakat biz bildiğimiz için dünya güneş etrafında dönüyor diyemeyiz. Yani malum ilme tabi değildir. Onun vaziyeti, durumu bizim ilmimizin şekillenmesine sebep oluyor. O zaman ilim maluma tabidir. Bu noktadan da diyebiliriz. O halde burada çıkarılacak bir sonuç, bilmek yani ilim malum üzerinde bir tesiri yoktur. Tam olarak yani sadece bilmenin bir tesiri malum üzerinde yoktur. O zaman müessir yani tesir eden ilim değildir diyebiliriz. Şimdi şu noktaya geldik. Kader noktasında. Kader ilmi ilahinin bir nevidir.
Biz bazı şeyleri biliriz ama birçok şeyi aslında bilmeyiz. Yalnız Cenab-ı Hakk'ın ilmi her şeyi kuşatmıştır. Bizim bütün ömrümüz boyunca başımıza gelecek hadiseleri de, yapacağımız tercihleri de Cenab-ı Hakk'ın ilmi kuşatmıştır. İşte biz buna ne diyoruz? Kader diyoruz. Yani bir yerde kaderin tanımını yapmış olduk. O zaman şunu söylüyoruz. Kader bütün ömrümüz boyunca başımıza gelecek olan olayları ve yapacağımız tercihleri Allah'ın bilmesidir diyoruz. Bilmek zaten ilim nevinden olduğu için en son şu noktaya geldik. Bakın üstteki yazıya. Kader ilim nevindendir. Evet, bu en önemli anahtar noktadır burada. Şimdi gelecekteki tercihlerimiz veya fiillerimiz bize göre meçhuldür tabii. Ancak Allah'a göre onlar da malumdur. Onları da bilir tabii. Allah gelecekte neyi tercih edeceğimizi mutlaka bilir. Onun bilmesi bizim kaderimizdir. Ancak yani şu nokta önemli. Onun bilmesi sadece ilim cinsinden olduğu için ona göre malum olan tercihlerimiz, ona göre malum olan tercihlerimize, fiillerimize etkisi yoktur. Çünkü ilmin malum üzerinde etkisi yoktur. Bunu biraz önce ispat ettik. Sonuç olarak şunu söylüyoruz. Her şey kaderimizde yazılıdır. Tamam. Ancak yazılı olduğu için biz yapmıyoruz. Evet. Allah ne yapacağımızı bildiği için yazmıştır. Bu durumda biz kaderin mahkumu değiliz. Başlangıçtaki soruya dönecek olursak, her şey kaderimizde yazılı ise, evet yazılı. Bizim suçumuz ne? Çünkü tercih eden biziz. Kaderimizde yazılı olması bizim fiillerimizi etkileyen bir şey değildir. Çünkü malum ilme tabi değildir. Yani yeterince açıkladığımı zannediyorum. Evet. Konuyla çok alakalı diğer bir videoyu da burada belirttim. Bunu izleyebilirsiniz. Ve de konu biraz daha pekişecektir zihninizde. Daha geniş açıklamalar için de, cevaplar için de 26. sözü okumanızı özellikle tavsiye ederim.